Daha önce servisimiz aranarak randevusu oluşturulan Fiat Egea aracımız servise giriş yapar ve servis danışmanı arkadaşımız Vedat aracı karşılar. Rapid Check cihazına bağladıktan sonra iş kabul kaydı oluşturulur ve Buket Hanım'ı dinlenmesi için showroom katımızda bulunan bekleme salonuna yönlendirir. Buket Hanım burada çayını yudumlarken aşağıda işlemlerimiz başlar. Gerekli hijyeni sağlamak için araçla temas edilen yerler streç film ve kılıf ile koruma altına alındıktan sonra ustamıza götürülür. 40.000 bakım için gelen aracımızın öncelikle akü testi yapılır. Bakım için gerekli olan parçalar yedek parça birimimizden temin edilir. Aracımızda sırasıyla hava filtresi değişimi, yakıt filtresi değişimi, ön takım kontrolü, balata kontrolü ve değişimi,